Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte Anadolu Selçuklu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki bir önceki bölüm arkadaşlar ne yapmıştık? Bir önceki bölüm hatırlarsınız ki yeniden başlayan Anadolu Selçuklu serimizde size bir soru sormuştuk ve şey de sormuştuk. Trabzon ve Trabzon İmparatorluğu'nu fethetmiştik ve tek güzel ilerlemiştik. He. Öncelikle size şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ya şimdi bakın ben size zamanı verdim. Ben bu bölüm olmasa da bu tekrardan bakın bu videoya bakın 3. bölüm yarın gelecek olan bölümde, yarın gelecek olan videoda bunu artık sefer düzenleyeceğim yani. Yarın lütfen bakın. Lütfen yarına kadar bakın izliyorsanız yazın. Ona göre tekrar söylüyorum, eğer ben İznik'le savaşırsam İznik'in topraklarını buna vereceğim. Ya buna vereceğim ya da kendim alacağım. Hatırlarsınız ki çünkü biz maalesef ki olaydan kaynaklı serimiz noktalanmıştı. Çok kötü olaydan kaynaklı. Her şey gittiğinden kaynaklı maalesef ki peşe. Bu bölüm şimdi bakın. Bu bölüm ben oraya saldırmayacağım çünkü ben bu bölüm amacım ve bir videoluk zaman daha tanımak. Bir videoluk zaman daha tanımak için. Çünkü siz videoyu zaten göreceksiniz. Zaten video yayınlandı. Bir gün ne geçti. Şu an cuma. Yarın cumartesi mesela ben videoyu ben şunu çekiyorum zaten video yayınlandığında saat 6 gibi ne olur? 6 olmaz yani şu an çünkü saat 5:52. 6 değil de 7'de videomuz 7, saat 7'de videomuz gelecek. Şu an izlediğiniz esnada ben belki yapacağım. Belki yeni bölüme başlamayacağım. Ben yarın başlayacağım yeni bölüme. Yarın çekeceğim. Çünkü yarın daha iyi olacak. Ve giriyoruz. Evet. En çok ben çünkü yani bakın eğer kaybedip çok büyük bir ağır mağlubiyet alsaydık yani topraklarımızın büyük bir kısmını kaybetseydik derdim ki arkadaşlar final yapıyor derdim. Kaybetmek hem de lakin o öyle hiç yenilmeden, sadece onun dışında yenilmeden şey olduğu için serimiz bitmişti. Başkent düşersin be. Başkent düşer bu arada. Bak tur düşer. Adana düştü. Ama düşmedi.
Mersin, Adana. Ve böylece sınırlarımızı Akdeniz'e ettik. Peki bu bölüm ne yapacağız? Bunun dışında bu bölüm arkadaşlar yapacağım diğer bir sefer ise Anadolu'nun diğer yıkılan Doğu Anadolu'ya. Ne bir de şöyle bir şey var. Bizim amacımız aslında Büyük Selçuklu İmparatorluğu olmak istiyoruz. Yani bak Kerman Selçuklular şu an bak bunda bir Kerman Selçuklu oynarsın, batarsın. Değil mi? Bak bunlara kötü mü diye. Bitti. Bu arada ben pek İran'a yayılmayacağım yani. Şöyle yayılmayacağım. Yayılacağım. Lakin ben genellikle seferlerimi Anadolu çevresinde kullanmak istiyorum. Mesela hatta şu an SŞKS ben hazırım gibi söylüyorken diyeceğim de yok tabii ki seçmiyoruz. <clears throat> Zaten şu an SŞKS'yim. Ben zaten şu an ben şu an kendim güçlüyüm zaten şu an. Bir yerlere falan sefer düzenleyeceğiz. Belki İskenderun fetheder. Belki sınırlarımızı Kafkasya'ya bile geliştirebiliriz bu bölüm. Her şey oldu yani şu an bu hayat. Her şey oldu yani. 2024'ün son videosu ve ilk 2020 şu an sizin şey şu 2023'ün son serisi şu an bu. 2023'ün ilk serisi hangisi lan? Neyse şu anlık. Sanırım ilk Age of History'e ben 2020'de başladım. Age of History'e ben 2020'de içeriği çekmeye başladığımdan kaynaklı şeydir yüksek ihtimal. Haziranlarda yaz aylarında önce çekmeye başladım ben de hatırlıyorum da. Doğru yaz değildi ya. Daha geçti. Yok. Dur, okullar vardı. İlk başladığımda 8. sınıftaydım. Zaten aslında bir şey söyleyeceğim. Siz şu an ilk defa 8'e gittiğimi duydunuz. Doğru. 8'e, daha 8'e gitmiyorum şu an. Şu an 8'e gitmiyorum. Yani ben şu an ilk defa 8'e ya geçen sene çünkü ben şu an 2000 bakın yıl ben arkadaşlar ben 9'a gidiyorum. 9'a.
Zaten eski videoları izlerseniz bir önceki videoları ilk önce size çektiğim zamanlar benim o zamanlar sesim biraz videolarda garip geliyordu. Daha doğrusu biraz küçük küçümsümüne geliyordu. Evet. İşte kısacası ben zaten hatta ben size geçen sene, daha doğrusu siz toplulukta geçen seneye doğru gitseniz görürseniz benim şu an 9'a gittiğim aslında anlarsın bir taraftan. Çünkü niye? O Bursa savaşamıyor lan. Benim bu arada bunlar aram kötüleşmeye başlamış ha. Şu Kumiran sevişesi bak. Şuradaki Kumiran garanti yıkılacak ya. Sınırlarımı Doğu Anadolu'ya doğru genişletiyoruz. Adam ilk defa torda tarz yaptı. Doğru düzgün ve şu an adam şu an comeback attığını zannediyor. Lakin comeback atılmaz. Atlatılır. Bir bok söyledi zaten abicim. Ne saçma cümle kurma abi. Abicim. Bingöl. Evet. Ve resmi olarak Anadolu Selçuklu Devleti olarak resmiyen sınırlarımızı Anadolu'daki tek Türk devleti resmi olarak artık şu an, yani şu an oyunda Anadolu'daki Türk siyasi birliğini saldık. Allah şartlar belli yıkarak bir sonraki şeyler demiş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Sınırımızı doğuya kadar genişlettik. Sınırlarımız şu an Kafkasya, Azerbaycan kadar gidiyor. Biz resmi olarak şu an tabii ben batıya giderdim de şimdi şöyle ben bu bölüm Anadolu Selçuklu olarak resmi olarak şu an çok geçtik yani. Balkanlar zaten geçmediği şıkkım da bile yok. Avrupa'ya baksanıza bir Avrupa'ya. Bir Avrupa'ya bakın. Kumanları bırakın da Macaristan bırakın. Biz bu aslında Macaristan da bırakmıyor abi bak. Macaristan'dan eşit bir ekonomim var. Abi bak. Teknolojide aynı, teknolojim aynı. Nüfusta abi ben buna bu nasıl dokunacağım?
Size şu kadarını söyleyeyim. Bakın Macaristan federasyon anlaşılır, anlarım. Şey federasyon bak. Latin federasyon anlarım. Bunlar seni zorlamaz. Lakin sorun şurada. Kutsal Roma İmparatorluğu. Tamam bak. Bu sefer İspanya, İtalya falan sefer düzenlersin. İspanya sefer mi düzenler? İngiltere ile muvahhidler. Yani kısacası bizim genişleyeceğimiz yer çok şey. Genişleyeceğimiz alan çok düşük yani. Çok zor yani. Yani biz Anadolu Selçuklu Devleti'ni yöneterek yani İran'a kadar genişleriz ancak İran'ın doğusu yok yani Hindistan'a kadar genişleyemeyiz yani. Evet. Neyse arkadaşlar, burada ben videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peki bölümde arkadaşlar ne yaptık? Bu bölüm Kilikya Ermeni Krallığı'yla Ahlatşatlar Beyliği'yle yapmış olduğumuz savaşları kazanarak sınırlarımızı ayiyetten geçerek batıda Akdeniz'e bulurken doğuda sınırlarımız resmen İran'a kadar dayandı. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Videoyu like atmayı unutmayınız. Lütfen lütfen öncelikle şu sorumu cevaplayınız. Yoruma lütfen yazınız. İzleyiniz. İzliyorsanız yazınız. Bu devlet yani İznik İmparatorluğu bizim toprağımız mı olsun yoksa Eyyubilere, bir önceki seride Eyyubilere verelim mi? Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız. Sağlıcakla kalınız. Görüşürüz ve bay bay.